İlkadım Belediyesi tarafından otuz sekiz bağımsız atık toplayıcısına kimlik kartı verildi. Kimliksiz atık toplayıcıların araçları bağlanacak.
Bu arkadaşlarımız kendi adına çalışan, ilçemizde çöpten kağıt, plastik vesaire ayrıştırarak aile bütçelerine katkı sağlamak isteyen insanlarımız.
Samsun İlkadım Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü tarafından bağımsız atık toplayıcılarına yönelik bakanlık genelgesi üzerine düzenleme gerçekleştirildi. Düzenleme çerçevesinde ilçede atık topladığı tespit edilen yüz elli bağımsız toplayıcı ile kurallara uyulması ve düzenli atık toplanması konusunda anlaşmaya varıldı.
Genç delikanlı adam, hadi bakalım.
Kayıt dışı e, çalışılması e, tabii ki kötü. Kayıtlı çalışılması daha güzel oldu. Bizi de mutlu etti. Hayırlı olsun herkese. Tamam mı kardeşim?
İlçemiz sınırları içerisinde bu toplayıcıların bir düzen içerisinde ve kendilerine sağlanan bu kolaylık sayesinde bu çalışmalarını en güzel şekilde icra etmelerini sağlamak ve aynı zamanda bizim belediye sınırlarımız içerisinde kayıt altına alınmayanları da kesinlikle çalışmalarına izin vermeyeceğiz. Onu burada deklare etmek istiyorum.
İlk etapta kimliklerine kavuşan atık toplama yetkisindeki otuz sekiz kişiye kimlikleri düzenlenen törenle verildi.
Bırak. Ha, hadi bakalım. Tebrik ederim. Hadi tut şunu. Türkçeyi öğrendin mi?
Tamam. Heh. Hasan Bey buradayım başkanım.
Bakanlığımız, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yayınladığı genelgeyle bunların bir disiplin altında yapılmasını ve ilçe belediyelerinin kontrol altında bu işin yürütülmesi talimatlandığı için biz de şu anda bölgemizde bana verilen rakamlara göre yüz elli civarında bu işi yapan vatandaşımız var. Biz bunları hepsini işte kendi arkadaşlarımız üzerinde gördüğünüz gibi belediye logolu e, önlüklerle, ki, kimlik kartlarıyla beraber sahada bunlar e, ayrıştırma yapar, kağıt, plastik vesaire toplayarak kendi aile bütçelerine katkı sağlayacaklar.
Kayıt dışı çalışanları yani mümkünse istemiyoruz. Yani çünkü biz buranın hani vatandaşıyız, buranın şeyiz. Biz nasıl kayıtlıysak, nasıl kurallara uyuyorsak herkesin uymasını istiyoruz. En azından hani zabıtalarla şey oluyordu, sıkıntılar oluyordu. Yani diğer görevlilerle oluyordu. Şimdi inşallah daha da öyle bir şey sorunumuz olmayacak.
Bizim elemanımız gibi görünüyorsunuz. Dolayısıyla öyle sahada da bize yakışır şekilde hareket etmenizi bekliyoruz. Yani orada ulan belediye adamları bunlar ne biçim adamlar gibi bir durumla da karşı karşıya kalmayalım.
İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş kayıtsız hiç kimsenin İlkadım'da atık toplayamayacağını söyledi.
Hiçbir şekilde kimliği olmayan bu ilçede böyle bir toplamaya asla müsaade etmeyeceğiz. Zabıta ekiplerimiz bu işi yakın takip edecekler. Tüm alanda bu arkadaşları yakalayıp Haklarında yasal işlem yapacağız. Bu belediyemizin sorumluluğu içerisinde. Dolayısıyla e, şu anda otuz sekiz civarında bir arkadaşımız bu kimlikler veriliyor. Geriye kalan e, aşağı yukarı yüz on iki kişinin de yüz elliye göre konuşuyorum, kimliklerini bihamel alarak kendilerinin zor durumda kalmamalarını sağlamaları lazım. Biz de bu şekliyle e, hem geri dönüşümün hızlandırılmasını istiyoruz, hem de buradan e, işte yüz elli kişi ailesi çoluğuna çocuğuna ekmek götürmüş olacak. Bir anlamda bu, bu işin bu tarafı da var tabii.